Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz virüs sebebiyle evlerdeyiz ve öğretmen arkadaşlar evlerden Zoom programı aracılığıyla ders anlatıyorlar. Ben de bu videoda Zoom programı nasıl indirilir, nasıl kurulur, Zoom programında bir oturum nasıl açılır ya da Zoom programında açılmış olan bir oturuma nasıl girilir bunu anlatmak istiyorum. Hemen Google'a Zoom programı indir yazdığınızda hemen çıkan ikinci site Zoom Us'tan tıklıyorsunuz ve hemen indirme linki çıkıyor. Download'a tıkladığınızda ya da indire tıkladığınızda program iniyor. Hemen program inince şurada üye ol e, kısmı var. Buna tıkladığınızda zaten sizden birkaç bilgi istiyor. İşte e-mail adresinizi, kullanıcı adınızı, e, adınızı ve şifrenizi istiyor. Tıkladığınızda e-mailinize bir link gönderiyor. O linke tıkladığınızda da programı kullanmaya başlıyorsunuz. Programı açtığınızda karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor arkadaşlar. Eğer ki siz öğretmen olarak oturum açacaksanız, başkalarını buraya davet edecekseniz New Meeting kısmını tıklıyorsunuz. Eğer ki öğrenci olarak girecekseniz de Join kısmını tıklıyorsunuz. Diyelim ki bir öğrencisiniz. Join'i tıklıyorsunuz. Öğretmeninizin size göndermiş olduğu linki, I D numarasını buraya yazıyorsunuz. Join'e tıkladığınızda şifre geliyor. Öğretmenin gönderdiği şifreye oraya yazdığınızda oturuma girmiş oluyorsunuz. Bu kadar basit. Eğer ki siz öğretmenseniz de New Meeting'i tıklıyorsunuz bu şekilde. Hemen zaten oturum açılmış oluyor. Burada oturumu açınca şimdi bakın bir kişi gözüküyor burada değil mi? Bir kişi, siz öğrencilerinizi invite denen şu kısımdan davet ediyorsunuz. Buraya tıkladığınızda bakın hemen ne geldi? Bir I D numarası verdi size. Bir de alta şifre verdi. İşte bunu bilen herkes, sizin oturumunuzu aç-, oturum açtığınızda bunu bilen herkes, e, bu oturuma girebilir. Bunu öğrencilerinizle paylaşacaksınız. Bunu daha pratik paylaşmanın yolu da copy yazan kısım var. Buna tıkladığınızda otomatikman kopyalıyor. Diyelim ki WhatsApp grubuna atacaksınız öğrencilerinizi. Oraya attığınızda da öğrencilerinize gidiyor. Onlar da az önce anlattığım kısımdan girerek, e, oturuma katılabiliyorlar. Şimdi şurada chat kısmı var arkadaşlar. Chat kısmından da diyelim ki siz ekrana bir soru yansıttınız. Öğrenciler bu soruya buradan cevap verebiliyor ya da soruyu sormak istediği bir soruyu buradan bize sorabiliyor. Şimdi burada bizi ilgilendiren, öğretmen olarak bizi ilgilendiren en önemli kısım şu. Diyelim ki kameranı kapatmak istiyorsan burada stop video, buraya tıklıyorsun. Bu kamerayı kapatıyor. Ya da mute'ye tıkladığında da sesinizi kapatmış oluyor. Şimdi şurada yeşil bir ok var. Buna tıkladığınızda arkadaşlar sizin, e, ekranda, yani Zoom programında paylaşmak istediğiniz bölümler var burada. Diyelim ki siz bir internet sitesi paylaşacaksanız buradan açıp internet sitesini, e, yansıtabiliyorsunuz. Bakın burada olduğu gibi. Bakın hemen internet sitesi yansımış, yansımış oldu. Ya da diyelim ki buradan diğer kısma geçelim de.
Heh, şu yukarıdan e, diyelim ki siz bir e, boş sayfa açıp oradan bir şeyler yazmak istiyorsunuz. Diyelim bu sayfa açıldı. Mouse aracılığıyla buraya bir şeyler yazabiliyorsunuz. Ya da diyelim ki matematik öğretmenisiniz. Üçgen çizebiliyorsunuz. Ya da şurada text denilen kısma tıkladığınızda buraya istediğiniz bir şeyi yazabiliyorsunuz. Diyelim ki ne yazalım buraya? Diyelim ki anlatım bozukluklarını anlatıyorum ben. Bozuklukları şeklinde yazabiliyorsunuz. Sonra da clear yazan kısımdan da yazmış olduğunuz şeyleri temizleyebiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar bu kısımdan e, diyelim ki şuradan ben bir soru şeyi açayım. Bakın hemen bu kısımdan açtığınızda bakın sorular hemen buraya geldi. Bakın buradan soru açıp öğrencilerinizle istediğiniz şekilde Word'de, Word'de nasıl oynuyorsanız burada da oynayarak bu soruları öğrencilerinize gösterebiliyorsunuz. Ya da bir ders sunumunuz varsa ders sunumunuzu burada öğrencilerinizle çok rahat bir şekilde paylaşıp dersinizi anlatabiliyorsunuz. Ancak Zoom programının şöyle bir özelliği var. Sanırım bu, bu olaylardan sonra eklendi. Bir oturumu en fazla kırk dakika açık tutabiliyorsunuz. kırk dakika sonra oturumunuz otomatik olarak kapatılıyor. En başta anlattığım gibi tekrar en başa gelerek yeni bir oturum açmanız lazım. O oturumun size verdiği şifreyi öğrencilerinizle paylaşmanız lazım. Ondan sonra da tekrar e, dersinize devam edebiliyorsunuz. Zaten bizim de derslerimiz kırk dakika olduğu için kırk dakika dersinizi yapıp dersi kapatıp işte diyelim ki on beş dakika sonra yeni bir link ve şifre paylaşarak öğrencilerinizi tekrar derse davet edebiliyorsunuz. Gayet kullanışlı bir program. İnşallah size de faydalı olur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.